Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sorularla dinimi öğreniyorum videosuyla sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler dilerim. Birinci soru. Temizlik ile ilgili hadis söyler misiniz? Temizlik imanın yarısıdır. İkinci soru. Yüce Allah hangi ismiyle dünyayı temizliyor? El-Kuddüs. Üçüncü soru. Namaz vakitlerini söyler misiniz? Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı. Dördüncü soru. Allah hangi hayvanları tabiatı temizlemekle görevlendirmiştir? Yengeç, deniz anası, midye ve sinek. Beşinci soru. Yağmur yağmazsa ne olur? Tabiattaki bitkiler kurur, denizler kurur, hayvan ve insanlar da aç kalır. Altıncı soru. Peygamber Efendimiz hangi temizlik kurallarını uyarmış? Sık sık banyo yapar, temiz giysiler giyinir, güzel kokular sürünür, dişlerini misvakla temizlermiş. Yedinci soru. İlk ezanı kim okumuştur? Düşünelim bakalım. Hazreti Bilal-i Habeşi. Sekizinci soru. Caminin minaresine çıkıp kim ezan okumaktadır? Müezzin. Dokuzuncu soru. Yıkılan Kabe'yi Allah'ın emriyle kim inşa etmiştir?
Hazreti İbrahim oğlu Hazreti İsmail ile birlikte inşa etmiştir. 10. soru. Kurban Bayramı'nın ilk 3 günü hangi hayvanlar kurban edilir? İnek, koyun, deve ve keçi. 11. soru. Namaz kıldıktan sonra nasıl tesbih çekilir? 33 kere Subhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 33 kere Allahu Ekber denir. 12. soru. Haccın farzları nelerdir? İhram giymek, Arafat'ta beklemek, tavaf etmek. 13. soru. Peygamber Efendimizin doğduğu günü hangi kandilde kutlarız? Mevlid Kandili. 14. soru. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve en önemli suresi hangisidir? Fatiha suresidir. 15. soru. Allah'ın izniyle Peygamber Efendimiz Burak adlı binekle nereye gitmiştir? Mescid-i Aksa'ya. 16. soru. Peygamber Efendimizin süt annesinin adını söyler misin? Halime Hanım. 17. soru. Ebu Talip kimdir? Peygamber Efendimizin amcası. 18. soru. Efendimiz'e peygamberlik nerede ve kim tarafından bildirildi? Hira mağarasında Cebrail aleyhisselam tarafından bildirildi.
Peygamber Efendimizin doğduğu gece neler olmuştur? Gökyüzünde büyük ve parlak bir yıldız belirmişti. Her yer bereketlenmiş. 20. soru. Peygamber Efendimiz komşular hakkında hangi hadisi söylemiştir? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. 21. soru. Hazreti Ebu Bekir kimdir? Peygamber Efendimizin en yakın arkadaşı. 22. soru. Peygamber Efendimiz ve arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'in saklandıkları mağaranın kapısında hangi hayvanlar vardı? Yuva yapmış bir kuş ve ağ örmüş bir örümcek. 23. soru. Ramazan nedir? Allah'ın izniyle oruç tutulup bol bol ibadetlerin yapıldığı aydır. 24. soru. Yıllar önce Nur Dağı'nda Peygamber Efendimiz'e ne indirilmiş? Allah'ın izniyle Cebrail isimli melek tarafından Kur'an-ı Kerim ayetleri indirilmeye başlamış. 25. soru. Miraç gecesi Yüce Allah'ın Peygamberimiz aracılığıyla bizlere ilettiği en güzel hediye ne oldu? Namaz. 26. soru. Namaz kılarken nereye doğru yönelmeliyiz? Kıblemiz olan Kabe'ye. 27. soru. Üzüntülü bir olay yaşadıktan sonra ne yapmalıyız?
Sabredip yaşadığımız olayın Allah'tan hayırlara vesile olmasını dilemeliyiz. 28. soru. Kur'an-ı Kerim'de adı çok sık geçen 6 peygamberin ismini söyler misiniz? Hazreti Adem, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed. 29. soru. İslam'ın birinci şartı nedir? Kelime-i şehadet. 30. soru. Bize verilen bir emaneti ne yapmalıyız? Verilen emaneti koruyup sahibine tekrar geri vermeliyiz.